Cumhuriyet devri adam yetiştirmez efendiler. Adam ufku büyük bir cemiyetin, bir nizamın eseri olarak vücuda gelir. Sen imparatorluk zihniyetine dönmedikten sonra çaplı adam yetiştiremezsin. Şu tavan bile manidir. Bak elimi kaldırsam tavana vuruyor. Mekan bile senin hissiyatına tesir eder. Şu iciş vücuş binalardan mı çaplı adam çıkacak? Sefertası gibi binalardan mı Osmanlı'nın mimarisini inceleyin? Musikisini inceleyin? Onun dünya görüşü elinin dediği her şeyde vardır. Gidin Topkapı Sarayı'na bakın. Elbiselerin motif eteğinde devam eder, biteriye sonsuzu temsil eder. Tanzimat gelince alttan bir kuşak kondurmuştur. Tanzimata kadar Osmanlı'nın şalvarına iki değirmen taşı sığar. Bugünkü çocuklar kot pantolonun içinde rahatsız olmuyorlar. Bunlar psikolojilerdir. Bu psikolojiyle büyük adam olunmaz. Bu psikolojiyle Avrupa'ya kuyruk olunur. alem İslam'a lider olunmaz. Lider olacak millet kendine güvenecek. Kendine güvenecek millet tarihini bilecek. Zafının ve kuvvetinin kaynağını bilecek. imanını bilecek. İslam'ın bekasına iman edecek.